Truman Show filmini izlemiş miydiniz? İzlemeyenler ve merak edenler varsa bu videoyu hemen geçebilirler. İzleyenler ve benimle kalmak isteyenler, hadi videoya devam edelim. Truman her sabah işe gitmek için evden çıkardı ve her gün "Günaydın Truman" diyen komşularıyla karşılaşırdı. Her şey fazlasıyla mükemmeldi ve fazlasıyla aynıydı. Bir gün evinin önüne bir lamba düştü. Evet, bir lamba. Bir tiyatro ışığını anımsatıyordu ve üzerinde Sirius yıldızı yazıyordu. Truman bunun garip olduğunu düşündü tabii ki. Ama gariplikler daha yeni başlıyordu. Truman arabasıyla yolda giderken bir anda radyo sinyalinin karışmaya başladığını fark etti. Radyoda sola döndü, caddeye çıktı gibi Truman'ın yaptığı şeyler ifade ediliyordu. Sonra başka bir gün yolda yürürken yıllar önce ölmüş babasıyla karşılaştı. İşin ilginç tarafı ise babasını apar topar ortadan kaldırdılar. Sanki yanlışlıkla sahneye çıkmış bir figüran gibi. Artık iyiden iyiye bir şeyleri fark etmeye başlamıştı. Hep aynı yüzler, aynı arabalar ve aynı döngünün içerisinde süren bir hayat. Truman artık şüphelenmeye başlamıştı. Gerçek sandığı şey gerçekten gerçek miydi? Truman gerçekliğin sınırlarını zorlamaya karar verdi ve bütün engellemelere rağmen sonuna kadar gitti. Sonunda ise kendisini kocaman mavi bir duvar karşıladı. Evet, duvar. Kapıyı bulduğunda ise dışarıdan bir ses duydu. Ses ona şunu diyordu: Truman, bu dünya senin için yaratıldı. Simülasyon teorisi tıpkı Truman Show gibi bizim de kontrol edilen bir gerçeklikte yaşadığımızı öne sürüyor. Filozof Nick Bostrom'a göre bir uygarlık yeterince gelişirse tarihin farklı dönemlerini simüle edebilir. Ve eğer milyonlarca simülasyon varsa bizim gerçek olduğunu düşündüğümüz dünyamız gerçek olmayabilir. Yani Truman Show'daki gibi bizim için tasarlanmış bir gerçeklikte yaşıyor olabiliriz. İlginç değil mi? Evrenin uzak noktalarını gözlemleyebiliyoruz ama oralara gitmemiz neredeyse imkansız. Tıpkı Truman gibi biz de gözlemleyebildiğimiz ama ulaşamadığımız bir sahnenin içerisinde debelenip duruyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yaşadığımız dünya gerçekten gerçek olmayabilir mi?